Tamam. <laughs> Bakayım. Güzel gibi. Aa, güzelim. Çabasız. Daha 5 dakika var. Erken mi girdim? Erken değil canım. Bağlantı kopar olmaz filan. Ha geldi.
Selam. <laughs> İyiyim. İyiyim, iyiyim. Yorgunum biraz aslında da. E, yemekleri ayarla, sporunu yap. Netflix'te falan derken böyle yoruldum valla.
Bütün gün yattım. Anam her bir şeyi yaptı sağ olsun.
Bugün dedim ki evde şey var, bal kabağı var, tamam mı? Bir şeyler yapayım onunla, çok güzel. Önce bir fırına attım. Sonra üzerine böyle minik minik böyle biberiye, karabiber serptim. Bir de yoğurt. Of, inanılmaz hafif, inanılmaz. Kolay, kolay, kolay. Sinkonta.
Yalan, yalan, yalan. Ne kolayı be. Yapayım derken anam ağladı geçen. Erken kestim diye kabaklar karardı.
Ha, bir tabak yetiyor zaten. Tabii tabii. Az yemeye alıştık ya zaten böyle. Mide küçüldü haliyle.
İki tabağı gömmemiş gibi.
Aa yo yo yo. Belli. Sen de dikkat ediyorsun. Belli belli. Normalde çalışıyor musun?
Annemler de açtı sonuna kadar sesini. Hay Allah'ım ya. Aa, kasını gösterdi adam. Aa. <laughs> Gördü mü annem acaba? Ne alaka şimdi? Ama yakışıklı Allah için. Aa, gerçekten tatlı. Anlatıyor da böyle güzel güzel. Hoş yani. Ne anlatıyor ki bu? Ah be, başını kaçırınca dizilerde de böyle. Anlamıyorum ki ben 10. dakikadan başlayınca. Dur ilgilenirmiş gibi yapayım.
<laughs> Evet evet.
Kafa sallayayım.
Hı hı.
Süper. Anlamadı. Ah ben seni koronadan önce tanısaydım böyle mi olurduk? Babanla biz böyle tanıştık. Ve evlendik. Evet. O kadar romantikti ki. Aa, adam tarife geçti. Çok konuşuyor sanki. Arkadaki ne? Piyano mu o? Çüş. Yok artık. <laughs> Başlarmış bir de şimdi Steve Wonder gibi.
Aa, ne gibi pardon? Pardon ne gibi? Aa, şey evet ya onun gibi ya şey gibi. Black Mirror. Black Mirror. Aynen aynen. Şey değil mi? Böyle anti-ütopya filmleri gibi filan. Tabii ya. Aa şey Dark City en sevdiğim.
Nasıl da gazım var. Date günü yemeyeceksin abi. Neyse ki yan yana değiliz ha. <laughs>
Ben yoga yapıyorum tabii. 30 dakikaları sabahları. Sonra ardından bir meditatif süreci başlıyor bunun. O da böyle 20 dakika falan. Ben çok erken kalkıyorum zaten sabahları. Tabii tabii erken kalkarım.
Bir, bence evet. Erken yani.
Ha?
Ha nedir kızım ya?
Şey en son
Söylesene bir şey be kadın.
şeydi ya. Irishman izledim. Yo, yo yani uzun gelmedi bana. Yani gayet iyiydi.
Yalan. 3 günde bitti.
Bir de şey değil mi? O hikayeyi uyarlaması falan iyiydi.
Durdur Allah durdur. Filme başladım. Bir de bakmışım evdeki 20. günüm. <laughs> Karantina friendly bir film.
Yok, <laughs> yalnız yaşamıyorum.
Anketör gibi de sürekli soruyor. TC'mi de söyleyeyim de kafa kağıdıma da bak. O musun bu musun? Bir muhabbet aç be adam.
Bizimkilerle yaşıyorum ama pek sorun olmuyor. Genelde tabii yatmadan yatmaya eve geldiğim için yani hani <laughs> şu güne kadar pek bir sorun yaşamadım. <laughs> Şey ama yani ben bu şu günleri bir atlatalım. Karantinalar bitsin. Ben de çıkacağım artık yalnız yaşamaya.
Annem duydu mu acaba? Yani şimdi itiraf edeyim. Rahat yani annemlerle. Yemek filan.
Evet, ben çizmiştim.
Aa,
Aa, teşekkür ederim.
bütün resimlerime, çizimlerime mi bakmış profilden?
Teşekkür ederim.
Ya sen tatlış mısın?
Çok teşekkür ederim. Ya seviyorum işimi ya. Ne bileyim. Çiziyorum her gün böyle ufak tefek. Yani başka da yapacak bir işimiz yok gibi. <laughs> Ben de bekliyorum. Senin dersler başladı sanırım değil
Biz atamadık kapağı işte bir okula aslanım. Biz böyle sanat için sanat. Aman adamın ne kabahati var ya. O da mutlu mu ki?
mi?
Bayağı da mutlu görünüyor aslında. Yakışıklı be. Neden sevgilisi yok ki? Şimdi çat diye de soramam. Hem bana ne canım? Ayıp. Aa sordu valla çat diye.
Boşandım ben. Dulu. Şaka şaka. Ay, gülelim dedim ki yani.
Aa dondu. Hah geldi.
Nü mü?
Bir nüyü bilirsiniz zaten.
Yok, yok. Nü çizmiyorum.
<laughs> Nü çiziyor musun? He, çiziyorum. Aa, bir dakika. Bu bana zarf mı attı acaba? Ne desem ki? Şimdi hemen atlamamam lazım. Çok teşne görünmeyeyim ama ilgisiz de olmamalı. Öf.
Ha ben aslında çok özlüyorum ya eski sade hayatımızı. Ne kadar lüksmüş değil mi? Yani her şey daha da değerlenmedi mi hayatımızda? Yani bana öyle geliyor yani. Bak şimdi bile şu anda konuşmamız mesela. Ben bunların hepsini her gün yazıyorum biliyor musun? Bir nevi günlük gibi. Vallahi <laughs> gün gün yazıyorum. Yani hatırlamak istediklerimi, hatırlatmak istediklerim olabiliyor falan. Ama hayıflanarak, hayıflanmak için değil. Yani bunları kötü günler gibi anmıyorum. Yok yok kesinlikle. Yani ben inanıyorum ya bir şeylerin değişebileceğine. Gerçekten inanıyorum. Bence bizim iyiliğimize yani bu süreç. Aa, ben bir de her gün böyle her bir sayfaya bir şeyler çiziyorum. Gün gün. Böyle bugünler bittiğinde en sevdiklerime bunları armağan etmek için. Hem de kocaman sarılarak.
Ben bunu içimden söylemedim mi ya? Ne alaka? Devreler yandı bende de. Gün 28 olunca. Ay dondu. Görüntü mü dondu? Adam mı? Bağlantı da taş devrinden. Ne gerek varsa bu duygusallığa ya. Be kızım. Biden adamı mıy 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 gitti tabii.
Bir yalan uyduramadı be. Aa, gitti. Yuh be. Yuh. Ha insan beğenmese bile bir yalan atar kaçar. Aa, gitti adam. Aa, ya yok. <laughs> Anneme dedim. Yok artık dedim ya. Yani çayı yap koy dedim. Git git dedim. Gitme dedim. Odana dedim yani. Gitme dedim odana. Yok ben artık daha fazla kanır mıyım ne dersin? Ha?
Sanırım içle dış karıştı yine. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen bir şeyler çalsana oradan. Biraz havamız değişsin. Olur mu? Sağlık olsun artık. Ne yapalım değil mi?